Merhabalar. Bu videoda sizlere Bisıfırat pazar yerinde varyantlı ürün listeleme işlemleri nasıl gerçekleştirilir bunu göstereceğim. Entegra ana menüden ürünler listesine giriyoruz. Hangi varyantlı ürünümüzü listeleyeceksek buradan ürün kartımıza giriş sağlıyoruz. Ardından pazar yerleri Bisıfırat sekmesini açıyoruz. Seç butonuna tıklayıp bu alandan kategori ismimizle kategorimizi aratıyoruz. Benim kategorim Powerbank. Kategorimizi seçip çift tıklıyoruz ve bu alana kategori I D'mizin gelmesini sağlıyoruz. Ardından Ö G butonuna tıklayarak güncel kategori özelliklerimizi buraya getiriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey kategori özelliklerimizin yanında yıldız olup olmaması. Eğer yıldız varsa bu alanlar doldurulması zorunlu olan alanlardır. Eğer yoksa doldurulması zorunlu değildir. İsteğe bağlı olarak doldurulabilir ya da boş bırakılabilir. Buradaki işlemlerimizi tamamladıktan sonra kategori I D'mizi buradan kopyalıyoruz ve seçenek varyant kısmına geçiş yapıyoruz. Ürünümüzde renk varyantı olduğu için buradaki rengi seçip ayarla diyorum. Ardından Bisıfırat tanımla butonuna tıklıyorum. Biraz önce kopyalamış olduğum kategori I D'mi bu alana yapıştırıp ekle butonuna tıklıyorum. Bu alana kategorimiz geliyor. Buradan kategorimizi seçiyoruz ve e, renk seçip ayarla dediğimiz için de buradan renk seçeneğini seçiyorum. Bu işlem her kategoriye bir sefere mahsus yapılır. E, ben burada ürünümde üç renk var. Beyaz, mavi ve siyah. Bunların eşleştirmesini yapacağım. Siz bu kategoride farklı renklerde ürünleriniz varsa onların da eşleştirmesini yapabilirsiniz. Bir sefere mahsus olarak tüm eşleştirmeleri yaparsanız tekrar tekrar burada e, varyant eşleştirmesi yapmanıza gerek kalmayacaktır. Beyaz rengimi eşleştiriyorum. Buradan beyazı seçiyorum. Mavi rengim için mavi rengimi seçiyorum. Son olarak da siyah rengimi buradan seçiyorum. Siyah rengim buradan seçtikten sonra kaydet yapıp bu alanı kapatıyorum. Buradan da kaydet deyip çıkıyoruz yine. Adetlerimizi, barkodumuzu, varyant kodumuzu kontrol ettik. Örneğin e, siyah rengim diğer varyantlarımdan farklı bir fiyata sahip. Burada e, varyant özel fiyat gönderebiliyoruz. Bu alanı sağa doğru kaydırdığımızda Bisıfırat fiyatımıza varyanta özel siyah rengimizin fiyatını girebiliyoruz. Örneğin siyah rengimiz bin iki yüz lira diğer renklerden farklı olarak. Mavi rengimiz de bin üç yüz lira. Bir tanesinin sıfır olarak kalması gerekmekte. Burası sıfır olduğunda fiyatı genel kısmındaki Bisıfırat fiyatından baz alır. E, buradaki fiyatları gönderir. Burada fiyatlarımızın girişini sağladıktan sonra ayarlarda varyanta özel fiyatların gönderilebilir olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Bunu da nasıl sağlarız? Entegra ana menüden ayarlara giriyoruz. Ayarlardan pazar yerleri ve Bisıfırat sekmesini açıyoruz. Burada varyant satış fiyatını gir kutucuğu boşsa varyanta özel girdiğimiz fiyatlar gönderilmeyecektir. Bu alanı tıklıyoruz ve burada da Bisıfırat fiyatı seçili durumda. Yani Bisıfırat, e, fiyatı girdiğimiz alanlar gönderilecektir. Buradan tiklemeyi yapıp kaydet yaptığımızda ürünümüzdeki varyanta özel girdiğimiz fiyatlar Bisıfırat tarafına gönderilebilir duruma gelmiş bulundu şu anda. Buradaki işlemlerimizi tamamladıktan sonra varyantımıza özel resim seçmek için resimler alanına geçiyoruz. Burada, e, hangi renk resim varsa onun karşılığında o varyantımızı bu alandan aralıklarla tıklayarak seçebiliyoruz. Beyaz resmim için beyaz renk, mavi için mavi, siyah için de siyah rengimi seçiyorum. Bunu buradan seçme amacım, eşleştirme amacım, e, Bisıfırat tarafında müşteri gözünde müşteri siyah rengi seçtiğinde siyah resmin gelmesi, mavi rengi seçtiğinde mavi, beyaz seçtiğinde ma-, beyaz gelmesi. Buradaki eşleştirmelerimizi yaparsak, e, müşteri hangi rengi seçerse o resim karşısına çıkacaktır. Buradaki işlemimizi tamamlayıp genel kısmına geliyoruz. Ürünümüzde desi gönderimi zorunludur. Buradaki desi alanı, e, ürününüzün desisi neyse buraya desisini giriyorsunuz. E, desi girilmediğinde hata olacaktır. Hata verecektir. Burada fiyatımızı kontrol ediyoruz. Açıklamamızı ve buradaki diğer, e, işlemlerimizi kontrol edip son olarak da sol alttan Bisıfırat'a bağla kutucuğunu tıklıyoruz ve kaydet butonuna tıklıyoruz. Kaydet butonuna bastıktan sonra bizi sanal mağaza ürünleri kısmına yönlendiriyor. Burada, e, varyant eklendi olarak görüyoruz. Bu ürünümüzün onaya gönderildiği anlamına geliyor. Hemen ürünümüz yansımayabiliyor. Onay işlemleri tamamlandıktan sonra Bisıfırat kısmında ürünümüzü kontrol edebiliriz. E, siz de bu işlemleri gerçekleştirerek varyantlı ürünlerinizi Bisıfırat pazar yerinde listeleyebilirsiniz.